Resulü Aleyhisselatü Vesselam sabah akşam üç defa şu duayı yapıyordu. Allahümme afini fi bedeni. Allah'ım bedenime afiyet ve sıhhat ver. Allahümme afini fi sem'i. İşitmeme, kulaklarıma sıhhat ve afiyet ver. Allahümme afini fi basari. Gözlerime, göz nuruma sıhhat ve afiyet ver. Allahümme inni a'udhu bike minel küfri vel fakr. Ya Rabbi, küfürden ve fakrdan sana sığınırım. Allahümme inni a'udhu bike min azabil kabr. Ya Rabbi, kabir azabından sana sığınırım. La ilahe illa ent. Senden başka ilah yoktur. Senden başka mabut yoktur. La ilahe illahu. La ma'bude illahu. La maksude illahu. Ondan başka ilah yok. Ondan başka maksut yok. Ondan başka tapınılacak, ibadet edilecek yok. Bütün ilahlar, bütün tapınılacak şeyler, bütün sanemler, suretler, şirkler, bütün sistemler, bütün rejimler, bütün ne gelmişse insanlık tarihinde hepsini reddediyorum. La ilahe illa ent. Ancak sen varsın. Var olan sensin. Bir olan sensin. Samet sensin. Ehad sensin. Vahid sensin. Sen sıfatlarında teksin. Sen zatında teksin ve birsin. Senin mekandan münezzehsin. Şerikin yoktur. Zıddın yoktur. Niddin yoktur. Allahu ehad. Allah birdir. Zatında birdir, sıfatlarında birdir. Allahu samet. Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Ama her şey ona muhtaçtır. İnsan ona muhtaç, alemler ona muhtaç, bebekler ona muhtaç, bitkiler ona muhtaç, hayvanlar ona muhtaç, yer ve gök ona muhtaç, bütün insanlık ona muhtaç, yıldırımlar, şimşekler, yağmurlar, bulutlar, semekler, sinekler, her şey ona muhtaç.
Ama biz fakiriz. Allahümme ene fakirun ve entel ganiyyu. Ya Rabbi ben fakirim, gani olan, zengin olan sensin. Vallahul ganiyyu ve entumul fukara. Allah ganidir, sizler fakirlersiniz, fakirsiniz. Sizin yanınızdaki biter. Ve mâ yenfedu indallahi bak. Allah'ın yanındakiler bakidir. Allah'ın yanındaki hazineler bitmez. Rahmet bitmez. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin binde biri, şefkatinin binde biri bu kainata, kainattaki bütün varlıklara, bütün annelere tecelli etmiş. Bugün annelerin yavrularına olan şefkati, bütün annelerin, insan, cin, hayvan, bitki ne varsa binde biri, bakın Cenab-ı Hakk'ın bir lem'ay rahmeti, rahmetinin bir tek lem'ası ve damlası bütün kainata düşmüş ve bu insanlara yetiyor. Vesiat rahmeti ala gadabi, rahmetim gazabımı geçmiştir. Biz zaten Allah'ın rahmetine güveniyoruz değerli kardeşler. Eğer biz bize kalsak, biz amellerimize kalsak, biz amellerimizle baş başa kalsak, Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu peşin vermiş, peşin. Bir gözün, bir tek kulağın karşılığı değil. Biz ücretimizi peşin almışız. Dünyaya gelirken ücretimizi almışız. Allah meccanen göz vermiş, kulak vermiş. Bütün hayatımızı ona ibadetle geçirsek, Rabbimizin bize bahşetmiş olduğu bir gözün karşılığını, şükrünü vermiş olmayız. Böyle bir rahmet sahibi Rabbimiz var. Onun için وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Yakin gelinceye kadar, ölüm gelinceye kadar, sekerat gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Evet, ibadet cisme de o kadar zor değil. Günde beş vakit namaz bir saat sarf edilerek yerine getirilebilir.
yirmi dört tane altın vermiş Cenab-ı Hak bize. yirmi dört saat. Bu yirmi dört saatin yirmi üç altınını, yirmi üçünü dünyaya harcarız, istirahate harcarız, uykuya harcarız, çalışmaya harcarız, mesai harcarız. Ama artan bir altın, geriye kalan bir altını seccademize veya bir kumbaraya atarsak, Rabbim bizi o bir saatte yapmış olduğumuz ibadet hürmetine inşallah kıyamette, mahşerde kurtaracaktır. yirmi dört saatin yirmi üç saatini bütün dünyaya, kendimize, nefsimize, ailemize, işimize, gücümüze, mesleğimize, servetimize, samanımıza, apartmanımıza, arabamıza, çoluk çocuğumuza sarf etmiş olduğumuz halde bir saati, bir saatini Rabbinin yolunda harcamayan insan ne kadar gafildir, ne kadar pişman olacaktır. Va esefa diyecektir öldüğü zaman, ben niçin harcamadım bu bir saati? Bir saatte kurtuluş mümkünken ben neden kurtulamadım? Evet. Kullu nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Her nefis, her can, ins, cin, bitki, hayvan, insan başta olmak üzere. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sonra bize döndürüleceksiniz. Dönüş Allah'adır. Bütün yollar eninde sonunda Allah'a çıkar, Allah'a döner. Dünyadaki yollar kapalıdır. Onlar çıkmaz sokaklardır. Ama Allah'a giden yol açıktır ve Allah'a giden yol Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan geçer. Onun sünnetinden geçer. Ona ittibadan geçer. Evet, Sadi Şirazi diyor ki, Kullu turuku mesdudun illa turukal Muhammediye. Bütün yollar kapalıdır. Allah'a giden bütün yollar kapalıdır. Ancak ve ancak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidersen o yol açıktır. O yoldan gidebilirsin ancak. Bütün yollar kapalıdır.
Muhterem kardeşlerim, eynema tekûnû yudrikkumul mevt. Nerede olursanız olun, ölüm size ulaşacaktır. Ölüm sizi gelip bulacaktır. وَلَوْ كُنْتُمْ ف۪ي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ. Velev ki sağlam burçlar içerisinde kalalarda da saklansanız, girseniz, fermuarı da çekseniz, kapıları da kilitleseniz, mühürleseniz, gene ölüm gelip sizi orada bulacaktır diyor Allah Celle Celaluhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şeriftir. Bunu namazlarımızda da okuruz. Tesbihatta, namaz tesbihatında hepiniz bilirsiniz. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülk ve lehul hamd, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. La cinsini nefyeden la'dır. Yani ilahların tümünü, tamamını reddediyor. Bir mümin la ilahe dediği zaman, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur dediği zaman şunu diyor: La ma'bude illahu. Allah'tan başka ibadet edilecek yoktur. La rezzâke illahu. Allah'tan başka rızık verecek yoktur. Allah'tan başka şifa verecek yoktur. Allah'tan başka kurtuluş verecek yoktur. Allah'tan başka imdat edecek yoktur. Siz dünyevi makamlara, dünya saltanatına, zenginliğinize güvenip de sakın ha sakın Allah'tan başkasına dayanmayınız. Evet. La ilahe illallah kelimesi diyor ki, evet, başka şeylere müracaat edip yorulma. Allah'tan başka şeylere müracaat edip yorulma ey insan, ey kul, ey Müslüman, ey mümin.
Vahdehu, o Allah tektir. Sıfatlarında tektir, zatında tektir, esmasında tektir, şe'ninde tektir. Kulle yevmin huve fî şen. Allah her an yaratmada iş başında. Şu anda bizi konuşturuyor, sizin kulaklarınızla dinletiyor, hava zerrelerini de sesleri ulaştırıyor. Şu anda Cenab-ı Hak kainatı döndürüyor. Cenab-ı Hak şu anda milyonlarca insanı dünyaya getiriyor. Yine binlerce insanı dünyadan götürüyor. Allah'ın bir işi bir işine mani değil. İbn Kesir tefsirinde, Ayet-el Kürsi'nin tefsirinde şöyle geçer. وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ tefsir ederken melekler soruyorlar, diyorlar ki Ya Rabbi sen hiç uyuklama olmaz mı? لَا تَأْخُذُهُ سِنَةٌ وَلَا نَوْمٌ ayetinde. Allah'a ne bir uyku ne bir uyuklama arız olmaz. Sen hiç uyuklamaz mısın? O meleklere der ki elinize, iki elinize şu kavanozlardan, cam sürahilerden alın bakalım. Alırlar. Onlara hafiften bir uyku verir, ellerinden düşürür, kırarlar. Der ki gördünüz mü? Bir uyku ve uyuklama bakın ne hale getirdi sizi. Eğer ben zat-ı uluhiyetim, zat-ı şe'nim bir lahza, bir an göz açıp kapayıncaya kadar böyle bir uyuklama arız olsa, bütün bu kainat, bütün bu alemler işte o elinizdeki camlar gibi, sürahiler gibi paramparça olur, tuzla buz olur. Cenab-ı Hak böyle bir Allah. Biz Allah'a böyle iman ediyoruz. Biz mümin olarak tahkiki iman sahibiyiz. Biz ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin mertebelerinden geçerek inşallah Cenab-ı Hakk'ı tanımamız gerekiyor kardeşlerim. Devam ediyor bu on bir kelime. La şerike leh. Onun şeriki de yoktur. Ortağı yoktur. Hiçbir şeyde ortağı yoktur. Allah tasarrufatında, sarfiyatında, rezzakiyetinde, halikiyetinde, şifa vermesinde kendine şerik, ortak kabul etmez.
Lehül mülk. Mülk umumen Allah'ındır. İnsan Allah'ın bir mülküdür. İnsanın içindeki bütün organlar Allah'ın mülküdür. Kainat Allah'ın mülküdür. Yer gök Allah'ın mülküdür. Zerrelerden ta alemlere kadar, şems-ü şumusa kadar, güneşlere, sistemlere kadar her şey Allah'ın mülküdür. Şu anda Cenab-ı Hak bütün mülkünde, bütün alemlerde tasarruf ediyor. Böyle bir tasarruf hakkına sahip. Allah böyle bir Allah. وَلَهُ الْحَمْدُ. Hamd Allah'adır. Bütün hamidlerin hamdleri, hamd edenlerin hamdleri, bir kuşun cık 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 deyip hamd etmesi, bir çiçeğin açması, Allah'ı hamd etmesi, bir bitkinin Cenab-ı Hakk'ı zikretmesi, hamd etmesi, evet, bütün Allah'adır. وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Fakat siz onların tesbihatını, tesbihlerini, zikirlerini, dertlerini anlayamazsınız, duyamazsınız. Şu anda bütün kehkeşanlar, bütün dünya, bütün alemler, bütün yıldızlar, bütün zerreler Allah'ı zikrediyor. Ama biz onu duyamıyoruz. Onlar lisanı haliyle, hal lisanıyla zikrediyorlar. İnsanoğluna ne oluyor ki hem hal lisanıyla hem de kal lisanıyla elhamdülillah, elhamdülillah demekten aciz mi? Allahu Ekber demekten aciz mi? Subhanallah demekten aciz mi? İnsan bu kadar mı aciz? Evet, yuhyi, dirilten odur. Bizi ezelden ruhlar aleminde nasıl diriltti ise öldükten sonra tekrar ba'su ba'del mevt, öldükten sonra diriltecek olan da Allah'tır. Yuhyidir Allah. Başka kimse diriltemez. Her gün diriltiyor, her gün icat ediyor, her gün var ediyor, her dakika, her saniye, her lahza. Ama arkadan ne yapıyor? Ve yumit, öldürüyor. Öldüren de Allah'tır. Bitkinin vakti gelir öldürür, hayvanın vakti gelir öldürür, canlının vakti gelir öldürür, insanın vakti gelir öldürür. Nefes verirsin alamazsın, alırsın veremezsin.
Bi'aded enfas, bi'adedil enfas. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedil enfas. Bütün nefesler, bütün kainatın varlıkların nefesleri sayısınca o Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselama salat ve selam olsun diyoruz, değil mi? Nefesler. Ama nefes nereye kadar? İşte bittiği yere kadar, tükendiği yere kadar, takdir edildiği yere kadar alıyoruz, veremiyoruz, veriyoruz, alamıyoruz. Bir saat evvel görüştüğü, konuştuğu insanı bir saat sonra ümit sırrına eriştiğini görüyoruz. Allah onun ruhu kabzediyor, alıyor. Bir saat evvel dünyaya gelmeyen bir çocuk bir saat sonra ihya oluyor, diriltiliyor, dünyaya gönderiliyor. Gönderiliyor. Biz kendimiz gelmiyoruz bu dünyaya. Gönderiliyoruz. Biz ölmüyoruz, öldürülüyoruz. Biz mahşere, kıyamete, haşre gitmiyoruz kendimiz. Gönderiliyoruz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bize rahmet olarak gönderildi. Gelmedi, gönderildi Allah tarafından, lütfedildi, ikram edildi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Ve huve hayyun la yemut. Ama bu mevte bir şey var, ümit. Diyor ki, madem Allah öldürüyor, Allah diriltiyor ve Allah öldürüyor, eyvah! Malım mülküm heba oldu, gençliğim gitti, yaşayamadım, daha çok yapacak işlerim vardı deyip de kabir kapısına ağlayarak değil, gülerek gideriz. Gülerek gideriz. Mümin kabir kapısına gülerek gider. Çünkü orası vuslat kapısı. Orası yok olma değil. Orası varlığın başlangıcı. Orası ebedi alemin başlangıcı. Ebedi alemin girizgahı. Berzah alemi demek kardeşlerim, berzah örtü demek, set demek. Dünya ile ahiret arasına kabir bir set, bir bekleme salonu, bir intizar salonu. Hani istasyonda treni beklersin, hani çok zor olur treni beklemek, otobüsü beklemek durakta. Berzah alemi, kabir alemi böyle bir alem.
Orada beklersin, beklersin, beklersin. Ne zaman kıyamet kopacak, ba'su ba'del mevt olacak, ruhlar yeniden diriltilecek. Ya mahşer meydanlarına ne zaman sevk edileceğiz? O berzah alemi öyle bir alemdir. Ve huve hayyun la yemut. O diridir, asla ölmez. Biz diriydik ama ölüyoruz. Biz diriyiz, bir saat önce, bir saat sonra ölüyüz. Bir dakika sonra ölüyüz. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların eceli geldiği zaman ne bir saat ileri alınır, ne bir saat geri kalır. Nefes sayılı. Biyedihil hayır. Bütün hayırlar Allah'ın elindedir. Onun elindedir. Ne istiyorsunuz hayır adına, feyiz adına, bereket adına, rahmet adına, şefaat adına, imdat adına, istimdat adına, yardım adına? Ne istiyorsanız hepsi Allah'ın elindedir. Başka ellere bakmayın. Başka ellerde bir şey yok. Onlar boş. Onlar bir şey veremez. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın rahmeti, Allah'ın eli her şeyin üzerinde. Evet, biyedihil hayır. Bütün hayırlar Allah'ta, Allah'ın elinde. Oraya müracaat edin. Ve huve alâ külli şeyin kadir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Alır da, verir de, yaratır da, öldürür de, kısaltır da, uzatır da, bir model yapar, hasta eder, iyileştirir, koronadan iyileştirir, koronadan öldürür, başka hastalıktan iyileştirir, başka hastalıktan öldürür. Kazadan kurtulursun, bir mikroba esir düşersin. Her şeye gücü yeter. Allah'ın gücü her şeyin üzerindedir. Her şeyin fevkindedir. Ve ileyhil masir. Dönüş Allah'adır. Ne yaptık? Geldik, yaşadık, bu yaşlara geldik. Dönüş yolundayız. Dönüş yolundayız. Sanki sen bu dünyadan gelip geçen bir yolcusun. Geldin, bu dünyada konakladın, şimdi geçiyorsun, gidiyorsun. Tıpkı işte tabuttaki kardeşimiz gibi. Değerli kardeşlerim, ölüm hakikatinden daha yüksek, daha yüce, daha açık, daha sarih, daha muhakkak bir hakikat yok. En büyük hakikat ölümdür.
Peygamberlere kalmayan dünya, bu alemlerin yüzü hürmetine yaratıla, yaratıldığı dünya, yarattığı dünya Allah'ın, ona kalmayan dünya bize hiç kalmaz. Evet işte kardeşimiz dün vardı, bugün yok. Dün konuştuk, sesini duyduk. Bugün sesini duyamıyoruz. Manen, manen duyuyoruz. Evet. Dua istediğini, rahmet istediğini anlıyoruz, hissediyoruz. Ve inşallah dualarımız, rahmetimiz onunla, ona gönderiyoruz. Rabbimizden niyaz ediyoruz. Rabbim, dönüş sanadır. Bu dönüş yolunda, bu sana dönüş yolunda, sana müteveccihen yola çıkardığımız Şahin kardeşimizi mahcup eyleme ya Rabbi. Bizler de o hal ile hemhal olduğumuz zaman bizi de mahcup eyleme ya Rabbi. İnsanız, beşeriz. Günahlar bizim ayrılmaz bir parçamız. Hasbelkader günah işlemişsek ya Rabbi gafletimizden, isyanımızdan, seni tanımamaktan dolayı ya Rabbi bizleri af ve mağfiretine mazhar eyle. Dışarıdaki kardeşimizi de af ve mağfiretine mazhar eyle ya Rabbi. Ona merhamet eyle. Ona acı. O bizim kardeşimiz. Beraber büyüdük. Beraber yetiştik. Beraber okuduk. Beraber dertlendik. Beraber üzüldük. Beraber sevindik. Beraber namaz kıldık. Beraber Kur'an okuduk. Beraber hatimler yaptık. Ya Rabbi, Ya Rabbi ne olursun o Kur'an-ı Azimüşşanlar hürmetine, affına mağfiretine mazhar eyle Ya Rabbi. Geride kalanlara sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle Ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet eyle Ya Rabbi. Aba ve ecdadımıza rahmet eyle Ya Rabbi. Bu camide toplanmış bulunan insani ve İslami vazifelerini yapmak üzere Ya Rabbi böylesine günlerin efendisi olan Üzerine bundan daha faziletli bir güne güneş doğmamış olan böyle bir günün hürmetine ya Rabbi, Cuma hürmetine ya Rabbi, Mevlid-i Nebi hürmetine ya Rabbi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine ya Rabbi, Arş ve kürsü hürmetine ya Rabbi. Başta kardeşimiz Şahin Bey'i ve bizleri af-ı mağfiretine mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu kutlu doğum, kutlu Nebi hürmetine ya Rabbi, bizleri o Nebiye layık ümmet eyle. Günahlarımızı af mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rab, kusurumuzu affeyle. Bizi kendine kul, Habibine ümmet eyle. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl. Amin. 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 Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ruhları için burada toplanmış duamıza amin diyen bir cümle kardeşlerimizin, cemaat-i müsliminin, bir cümle geçmişlerinin aba ve ecdadının ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.